Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir L P G montajıyla sizlerle birlikteyiz. Şu anda yanımda Eskişehir'den sevgili Birkan Bey var. Eskişehir'den gelen sevgili Birkan Bey'in Opel Astra J kasa bir altı yüz on beş P S'lik atmosferik motora sahip aracına L P G dönüşümünü bitirdik. Aracımıza B R C Sequent otuz iki Comfort marka L P G dönüşümü yaptık efendim. Gerçekten mükemmel bir ürün. Bu araçlara yüzde yüz uyum sağlayan bir ürün. Harika bir L P G montajı oldu. Şu anda Birkan Bey ile birlikte profesyonel yol ve A F R ayarına çıktık. İnşallah kendisiyle birlikte testlerimizi yapıp birazdan da kendisini Eskişehir'e yolcu edeceğiz. Haydi hep birlikte ayara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Birkan Bey'in aracının L P G dönüşümünü yaptık. Kendisiyle birlikte yol testlerimiz, A F R ayarlarımız da bitti efendim. Artık servise dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız. Gerçekten mükemmel bir L P G montajı oldu. Ee, biliyorsunuz bu araçlarda çok subop problemi çıkıyor. Bunun en büyük kaynağı da L P G ayarı ve montajı. Montaj işçilik düzgün olduktan sonra en önemli olay tamamen L P G ayarı. O yüzden bu arabalarda yol ayarı ve A F R ayarı olmazsa olmaz. Özellikle onu belirtelim. Ee, şöyle söyleyeyim, montajı yaptık, ayara çıktık. Mesela bu araç özellikle üst devirlerde yaklaşık yüzde yirmi civarında zengin karışımda kalmış. Şayet yol ayarına çıkmasaydık bunu okumamızı, onun görmemizin imkanı yoktu. Ne olacaktı? Zamanla yavaş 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 subop sorunu ortaya çıkacaktı. O yüzden L P G dönüşüm sonrası profesyonel yol ve A F R ayarı çok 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 önemli. Çünkü subop erimesi olması gerçekten çok olağan bir durum ki piyasada da subop sorunu yaşanan, e, en çok araçlardan bir tanesi bu Opel Astra'lar. Değil mi Birkancığım?
Evet, doğru.
E, şu an Allah'ın izniyle işlemlerimiz bitti. İnşallah Birkan Bey'i de birazdan yolcu edeceğiz diyelim. Kendisini de tanıyalım diyorum. Birkancığım hoş geldin. Öncelikle seni bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Birkan Yılmaz, Eskişehir'den geliyorum.
Ee, fabrikada güvenlik olarak çalışıyorum. Merve Otogaz'ı seçmemin nedeni e, sevgili Burhan Ustam çok övdü sizi. Bundan altı yedi önce. Bana dedi ki L P G taktıracaksan
Hı hı. Özür dilerim, Burhan Bey neredeydi?
Burhan Bey Teksan'da e, motor ustası kendisi.
Anladım. Tamam.
E, aynen Burhan abiye selam gönderelim.
Ona da selamlarımızı gönderelim buradan.
E, L P G taktıracaksan sadece Kütahya'daki Merve Otogaz'a taktır dedi. Git oraya dedi, orada taktır dedi. En güzel yer orasıdır dedi. Ben de tamam abi sana güveniyorum dedim. O günden beri sürekli e, Facebook'ta videolarınıza baktım. İşte ayarlarınıza baktım.
Hı hı.
Nasıl işçilik yapılıyor falan diye. Yani gayet videolarda görüldüğü gibi de memnun kaldım. Şu anda teste çıktık. Benzinle hiçbir e, farkı yok. Arabanın çekişi olsun. Gayet montajı olsun, işçiliği olsun. Çok güzeldi. Ve beni bugün çok iyi ağırladığınız için teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah Burkancığım.
Ee, yani esnaflık güzel bir şey sizin yaptığınız. Gerçekten memnun kaldım ilginizden dolayı.
Allah razı olsun.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz de senin gibi güzel bir insanı tanıdığımız için memnun kaldık inşallah. Ee, önemli olan insanlık, para, iş, bunlar bir yere kadar.
Evet. Evet, doğru.
Biz kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, randevu olup gelen tüm müşterilerimizin araçlarını itinalı bir şekilde montajlarını yapıp özellikle bu ayarları gerçekleştiriyoruz ki ileriye dönük zamanda problem yaşamasınlar. Tek kaidemiz de bu. Ee, o yüzden Allah razı olsun. Bize inanıp güvenip çıktın oralardan geldin. İnşallah Allah yüzümüzü kara <laughs> çıkartmasın diyorum.
Tamam.
Şuradan döneceğiz. E, Fiorino dönüyor, oradan dönelim. Ee, inşallah seni memnun edebildiysek ne mutlu bize. Hayırlı uğurlu olsun Birkancığım tekrardan.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu arada dolum ağzının yerini falan beğendin mi?
Evet, çok iyi oldu. Zaten buraya istiyordum.
Depo kapağına bütün bir şekilde koyduk.
Evet.
Sürtap yapılmayacak. Onu da belirtelim özellikle.
Evet.
Çok güzel oldu. İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun Birkancığım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Buradan bizi izleyen Eskişehir'deki e, takipçilerimize ne söylemek istersin? Onu da.
Eskişehir'deki takipçilere e, L P G taktıracaksanız tek adres Merve Otogaz diyorum. Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı olsun. Evet sevgili izleyenler, bizi izlediğiniz, bizi takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Bunlar bizim için önemli. Biz de sizler için inşallah güzel videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyorum.